Dilin Anahtarı Deyimler.
Allah Allah! Bu ses ne bu saatte? Emre, hala uyumadın mı? Ne yapıyorsun?
Anne, uyandırdım mı? Özür dilerim.
O gürültüye uyanmamak mümkün mü? Eve hırsız girdi sandım. Gecenin bu saatinde ne dolaplar çeviriyorsun?
Anneciğim, kötü bir şey yapmıyorum. İki gün sonra babamın doğum günü ya. Onun için bir sürpriz hazırlıyorum.
Öyle mi? Aferin, aferin. Ama hadi şimdi uyu. Yarın devam et. İyi geceler.
Peki anneciğim, iyi geceler. Dolap çevirmek deyimi, gizli bir iş yapmak anlamına geliyor. Annesi, Emre'nin gizli gizli bir şeyler yaptığını düşünüyor. Bu yüzden ona, ne dolaplar çeviriyorsun diye soruyor. Bazen birilerinin dolaplar çevirdiğini düşünürüz. Bu düşünce bizi mutsuz eder. İnsanların gizli saklı işler yapması rahatsız edici bir durumdur. Böyle durumlarda yapmamız gereken tek şey var. Dolap çevirdiğini düşündüğümüz kişilerle açık açık konuşmak. Belki onlar da Emre gibi masumdur. Olamaz mı? Dilin Anahtarı Deyimler.